Ana malzememiz peynir ve pirinç. Keçi peynirini rendeledim. Biraz beyaz peynir ekledim. Haşladığım pirinçlerle buluşturup yoğurdum. Malzemelerin tamamını aşağıya yazdım bu arada arkadaşlar. İç dolgusu olarak mihaliç peynirini küp küp doğrayıp hazırladım. Hazırladığım peynirli pirinçli harçtan bir kaşık alıp içine peyniri koyup yuvarlayarak toplarımı hazırladım. Bu işlemi yapmadan önce harcınızı biraz buzdolabında bekletmeniz işinizi kolaylaştırır. Benden söylemesi. Sırasıyla un, yumurta ve galeta unla bulayarak kapladım. Bu sıraya uyarsanız toplarınız patlamaz, çatlamaz. Bu tarifte Kore mutfağından ilham aldım. Ama Balıkesir'in enfes ürünleriyle yorumladım bu tarifi. Sonraki aşama kızartma ve tabii ki kızartma için en sağlıklı yağ zeytinyağı. Tam da olması gerektiği gibi altın gibi kızardılar. Doğru şekilde kullanıldığında yağı çekmiyor ve inanılmaz lezzetli oluyor. Sonuç mu? İçi akışkan, dışı çıtır, şahane bir tarif. Siz de denemelisiniz. Gerçek ürünleri gerçek üreticilerden almayı unutmayın. Balıkesir'den lezzetlerimi ve sevgilerimi gönderiyorum.